Rabbim, kardeşim Ömer de İslam yoluna girsin. Senin izninle o da sana kalbini açsın.
Amin.
Gelen Umar bin el-Hattab, onu içeri alacak mıyız?
Söyle gelsin. Dileyelim de iyi niyete gelmiş olsun. Yoksa onu öldürürüm, hem de elindeki kendi kılıcıyla. Gelsin.
İçeri gel.
Seni buraya hangi rüzgar attı? Hani Allah'ın elçisine ve Müslümanlara büyük bir öfke duyuyordun. Hani Resulullah'a karşıydın. Ne değişti de şimdi buralardasın?
Ey Resulullah! Buraya sana ve Allah'a olan inancımı kanıtlamak istediğim için geldim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Safa Dağı'ndan gelen bu sesler de ne böyle?
Öyle sevinç çığlıkları attıklarına göre belli ki güzel bir şey var.
Muhammed ölmeden bize rahat yok. Bu işi bir an önce bitirmemiz şart oldu.
Müslüman kardeşlerinin ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin Ömer.
Kureyş'e haberleri kim ulaştırıyor?
Cemil, Cemil bin Muammer.
Kureyş'te kim varsa İslamiyet'i seçtiğimi öğrenmeli.
Müslümanlar Hamza İslam'ı seçince güçlenmişlerdi. Sen de onlara katıldın ve iyice büyüdüler.
Ben Ömer, Müslüman kardeşlerimize büyük eziyetler yaptığım bir gerçek. Ama artık doğru yolu bulup girdiğim için dilerim ki hatalarımı hoş görecek kadar yüce gönüllü olurlar. Allah şahit, bugünden sonra onun ve elçisinin yolundan bir adım dışarı çıkmayacağım. Hatalarımı affettirmek için bütün kardeşlerime layık biri olacağım. Allah şahidim olsun, ona karşı planlar ve komplolar hazırlayanların karşısında en önde ben olacağım. Ade kabilesinin aslanı Ömer olarak söz veriyorum.
Ben kardeşin Zeyd.
Ne mutlu. Artık biri kan, biri din bağıyla iki kardeşim var. Bundan daha güzel ne olabilir?
İnan biz daha mutlu olduk.
Ey Resulullah! Bütün olanlardan sonra sana son sözüm ne olmalı?
Ey kardeşim! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle diyor. İslam'ı seçen birinin önceki yaptıkları suyla yıkanmışçasına temizlenir gider. Ne bizden sana ne senden bize zarar gelmesin.
Neler kaçırmışım gösterin bana. Dua etmeyi öğrenmek istiyorum. Kur'an'ı öğretin bana. Ben eğitimli bir adamım. Okumam yazmam var, sizi zorlamam.
Şunu bil ki Ömer, senin İslam'ı seçmen Kureyş'i kökten değiştirecek. O kesin. <laughs> Her şey daha güzel olacak.
Kureyş asıl sen İslam'ı seçtikten sonra kökten değişti Hamza. Sen Resulullah'a inandığını söyledikten sonra birileri nasıl çılgına döndü, öyle değil mi? Şimdi elçilik sırası bizde. Kardeşlerimize yol gösterelim.
Umara neler oluyor? Neler oluyor böyle Umara? Tamam anladım. Senin üzerine lanet çökmüş. Ben şimdi Halid'e ne söyleyeceğim? Ya Kureyş'te bekleyenlere?
El-Velid bin El-Mugerah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevmeyenlerin en başında geliyordu. Tabi dinini ve yandaşlarını da. İnananlar Umarah'tan çok çektiler. Sonunda Allah onu cezalandırdı. Umarah bir gün aklını kaçırdı ve delirmiş bir adam olarak bir süre sonra Habeş'te öldü. Amr bin Alas onu çok aradı ama asla bulamadı.
Muammer'in oğlu, aç kapıyı benim. Ömer bin El-Hattab.
Hoş geldin Ömer. Ne istersin?
Beni dinle Cemil. Ben Allah'a ve onun elçisine inandığımı bildirdim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Sen de mi kafir oldun?
Yeter. Ben bundan böyle kendimi cennet ve cehennemi yaratan tek ilah yüce Rabbime adadım. Ondan başkasına tapmam.
Kafir! Kureyşli kardeşlerim, Ömer de bizi inkar etti. Kureyşli kardeşlerim, Ömer de bizi inkar etti. Kureyşli kardeşlerim, Ömer de İslam'ı seçti. Kureyşli kardeşlerim, Ömer bizi inkar etti.
Kimsin? Ne istiyorsun?
Benim Ömer bin El-Hattab.
Hoş geldin, hoş geldin. Gel kardeşim.
İslam'ı seçtiğimi söylemeye geldim.
Ne biçim bir haber bu?
Bundan böyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gideceğimi söylüyorum.
Muhammed'in lanetlemediği sen kalmıştın.
O bizi lanetlemedi. Aksine doğruyu görüp kabul etmemiz için gözlerimizi açtı.
Ne yaptı size bu adam? Ne yaptı da böyle oldunuz?
Doğru yolu bulmamızı sağladı. Umarım bir gün senin de gözlerini açmayı başarır.
Lanet olsun bu Muhammed'e! Lanet olsun! He?
Size ülkemin selamını getirdim yüce kralım. Kralların en büyüğüne selam olsun.
Ne güzel. Hoş geldin değerli kardeşim Amr bin Alas. Ticarete mi geldin?
Hayır, bir elçi olarak geldim.
Elçi mi? Bana birinden mesaj mı getirdin?
Siz yüce bir insansınız. Birileri kendi atalarının dinini inkar ederek buraya gelip size sığındı. Yeni bir din ortaya attılar. Görülmemiş, duyulmamış bir din. Ne bizim bilgimiz var ne sizin. Yeni bir şey. Bu yüzden halkın önde gelen isimleri, büyüklerim, liderlerim beni buraya, size yolladılar. Onlarınki bir suç. Suçluları bize geri verin. Biz de gereken cezayı verelim. İşledikleri suçun cezasını çekmeliler.
Evet kralım, bence bu adamı dinleyin.
Bunu yapamam.
Onları size teslim edemem. Bu insanlar topraklarıma ve huzuruma sığınmak için geldiler. Bu sözlerini onlara doğrulatacağım. Eğer doğru söylüyorsan, işte o zaman hepsini buradan toplayıp gidersin. Ama eğer seni doğrulamazlarsa hiçbir yere göndermem. Göz göre göre hataya düşemem. Onlar şimdi burada güvendeler. Hak ettikleri muameleyi görüyorlar. Bir yanlışları olmadığı sürece başımın üstündeler.
Şu gelen Ömer bin el-Hattab değil mi? O da Muhammed'in yoluna girmiş. Artık o da bizi inkar ediyor.
Ömer gibi bilge bir adam nasıl olur da Muhammed gibi bir sahtekarın yoluna girer? Bizi ve atalarımızı nasıl Muhammed'e tercih eder?
Sen bir yalancısın.